Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Aracı binanın önünde sökemediğim için arkadaşlar şöyle basit videolarla devam edelim istedim. Videomuzu şöyle bir odaklayalım. Arkadaşlar şimdi bagajımızda daha önce aslında bir video yapmıştım da bagajın kapağının duruş şeklini ayarlanması ile ilgili şu bizim ayar lastiklerimiz var bakın. Buna çok dikkat edin. Bakın bunu şöyle sökebilirsiniz. Bakın. Eğer kaybolduysa takabilirsiniz. Eğer bunun ayarı açıksa bakın şöyle tutayım. Ben bunu paylaşmayı unutmuştum. Bunu içine vidalarsanız bakın bunun şu şekilde falan durması gerekiyor. Bunun bu şekilde durdurmazsak ne olur? Şöyle yapalım. Mesela şu şekilde kaldı. İyi akşamlar. Şimdi bakın. Bagaj zor kapandı. Arada açıklığı görüyor musunuz? Yağmur yağdığında şöyle bagajı açalım otomatik. Küt diye açıldı. Yağmur yağdığında bura fazlasıyla su alacak arkadaşlar. Yani tahliyeden. Şu an ağacın altında duruyor. Yapraklı benimki de. Bakın bunlara çok dikkat edin. Ön kapıda da göstereceğim. Bu böyle içinde olacak. Yoksa arabanız bagajdan su alır arkadaşlar. Bakın ben burayı da açmıştım. Bunu paylaşmak istedim. Bunu sıkalım şöyle. Çok basit bir şeydir. Bagajın ayarıdır arkadaşlar. Bu dibinde sıkılı olacak. İstediğiniz zaman bakın böyle açar. Yani bunda zor bir şey yoktur. Çıkar arkadaşlar. Eğer yok ise mutlaka solak da bir işi beceremem bu arada. Elim hep kalır. Şöyle sağ elime alayım. Şöyle sağ elime alalım. Bunu sıkıyoruz arkadaşlar. Bakın. Kapağın farkını göstereceğim. Şöyle bakın kapanış şeklini gördünüz mü? Açılış. Şöyle otomatik açalım. Bak çok rahat açılıyor. Hiç kütürdeyerek açılmıyor. Çok da rahat kapanıyor. Bakın şimdi. Bakın görüyor musunuz? Yaklaşık 6 milimetre ve conta basıyor. Yani eğer ki şöyle açalım. Bizim buralar içinde değil dışında olursa aracımıza yağmur esnasında arka camdan akan Su, buradan akan su bagajın içine girecek, bagaj ıslanacak. Onun haricinde zaten altta bir tahliye vardı. Onu paylaşmıştım. Ve bagajda su bulundurursanız nemlenme, sadece karlanma olabilir. Ama onun haricinde hiçbir yağmur falan bir şeyler yoksa buralardan şüphelen arkadaşlar. Bunlar içine kadar sıkın ki kapak tam anlamıyla kapansın. Onun ayarını yapabilirsiniz. Bura bakın. Biraz önce göstermiştim. Arkadaşlar bu videomuzda burada kısaca olsun. Bir de ön kaputu yapalım aslında. Önüne sonlandıralım. Buranın hizasını da görüyor musunuz arkadaşlar? Buralara tam hizalama olmuş oluyor. Herkes kendisine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.